Arkadaşlar kusura bakmayın. Rahatsız etmiyoruz inşallah. Merhaba, kolay gelsin.
Hayırlı olsun.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Merhaba. Merhaba, kolay gelsin.
Hayırlı olsun.
Merhaba. Merhabalar. Kolay gelsin.
Bir mühür getirildi.
Merhabalar. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız? Kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba başkanım. Kolay gelsin.
Merhaba. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar, kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyoruz. Biraz yavaş. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhabalar başkanım.
Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Merhaba, nasılsın?
Başkanım hayırlı olsun.
Kolay gelsin. Nasılsın? Merhaba. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Başkanım
Kolaylıklar diliyoruz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet.
kolay gelsin.
Merhabalar. Şimdi çıkar tamam. Bizim bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz.
Başkanım şöyle bekleyebiliriz.
Hı, tabii tabii. Daha var. Yok. Sıraya var. Teşekkür ediyoruz.
Teyze şuraya buyurun teyzeciğim. Yaşlı teyze beklemesin.
Evet, buyurun.
Amca ya da abla birinizi alabiliriz sizlerden.
Sağ elle atayım mı şöyle?
Hemen atma da.
Başkanım bize de bakın.
Bayram oradan geçin.
Yenge çok uzattın ya. Fotoğrafı yakalatmadın. Hemen atıverdim.
Tamam. Atabilirsin.
Evet.
Hayırlı olsun.
Allah hayırlı mübarek etsin inşallah. Önümüzdeki beş yıl içerisinde Akşehir'imiz için inşallah demokrasi şenliğine Allah'a mahcup etmesin diyelim. Her şeyin hayırlısı olsun. Akşehir'imiz için hayırlı olur inşallah. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin arkadaşlar. Öncelikle demokrasi şenliğine katılan tüm hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Önümüzdeki beş yıllık süre içerisinde şehre hizmet edecek, hizmetkarını seçecek olan vatandaşlarımıza memleketimiz için, kendileri için hayırlı olmasın diyorum. İnşallah kazasız belasız günün sonunda kazanan Akşehir'imiz olsun. Kazanan hemşehrilerimiz bizlerimiz olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sabahın erken saatlerinden itibaren sandık başlarına görev olan tüm sandık görevlilerine, resmi görevlilere, emniyet mensuplarına, sandık başkanlarına, okul görevlilerine çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine kolaylıklar diliyoruz. Minnettarız. Teşekkür ediyoruz.